Fuar bizim açımızdan Remzi Bey güzel geçti. Pandemiden sonra geçirdiğimiz en güzel fuar. Ayrıyeten e, bu Rusya-Ukrayna krizinden dolayı da bir tedirginliğimiz vardı ama e, Amerika olsun, Orta Doğu olsun bizim açımızdan çok iyi geçti. E, iç piyasamızda da kendi üre, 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 ürettiğimiz ürünleri şeyde e, Veziran'daki ofisimizde sunduk. Orası da çok hareketliydi. İki taraftan da memnunuz yani. Hem ihracattan hem iç piyasadan memnunuz ama önümüzde tabii Ramazan'a girmesine rağmen e, güzel bir hareket vardı. İnşallah herkesin e, işleri rast gitmiştir. E, çok güzel. Bizim açımızdan güzel geçti. Hala yani e, sırada bekliyorlar yani.
Son anlar olmasına rağmen, son gün olmasına rağmen hala.
Evet, bekliyorlar yani. Güzel geçti bizim için.